Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı'nın da daha önce duyurduğu 32 bin sağlık personeli alımı için başvuru tarihleri belli oldu arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca müjdesini vermişti. 32 bin sağlık personeli alımı yapacağız demişti ve başvurular 26 Mart yani yarından itibaren başlıyor. Peki nereden yapılacak bu başvurular? Türkiye İş Kurumu'nun internet sitesi üzerinden yapılabilecek arkadaşlar. Koronavirüs salgını ile mücadele ettiğimiz bu günlerde sağlık ordumuzu güçlendiriyoruz demişti Sayın Koca. Bakanlığımız Taşra Teşkilatı hizmet birimlerinde istihdam edilmek üzere KPSS puanına göre ÖSYM tarafından yapılacak merkezi yerleştirme ile 18.000 sözleşmeli sağlık personeli alıyoruz dedi arkadaşlar. Peki bu alımlar hangi kadrolarda yapılıyor? 11.000 hemşire, 1600 ebe, 4687 sağlık teknisyeni ya da sağlık teknikeri olmak üzere psikolog, sosyal çalışmacı, biyolog, odyolog, çocuk gelişimcisi, diyetisyen, fizyoterapist, iş ve uğraşı terapisti, dil ve konuşma terapisti, perfüzyonist, sağlık fizikçisi ünvanlarında sağlık meslek mensubu alıyoruz diyor arkadaşlar. Tercih kılavuzu ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden yayınlandıktan sonra adaylarımız tercihlerini 26 Mart 1 Nisan 2020 tarihleri arasında yapabilecekler. Duyurular için Bakanlığımızın Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü ve ÖSYM'nin internet adresini takip edebilirsiniz. Ayrıca temizlik hizmetleri, koruma ve güvenlik hizmetleri ve klinik destek elemanı olarak diğer hizmetlerde görev yapmak üzere toplamda 14.000 sürekli işçi istihdamı yapılacaktır deniyor. Yine başvurular 26-30 Mart arasında yapılacak arkadaşlar. Bu atamaların salgınla daha etkili mücadele etmemize ve vatandaşlarımıza daha nitelikli sağlık hizmeti sunulmasında önemli katkılar sağlayacağına inanıyorum. Hayırlı olsun diyor Sayın Fahrettin Koca arkadaşlar. Toplamda 32 bin yeni personel Sağlık Bakanlığı'na alınmış olacak arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.